Merhaba, Cennet 4. kantoda kalmıştık. Beatrice'in açıklamaları devam ediyor. Oradan devam ediyoruz. Cennetteki ruhların hiçbiri yalan söylemez demiştim. Çünkü Hakk'a, yani hakikate daha yakındırlar. Gerçeğe yakınlar. Tanrı'nın isimlerinden biri Hak. Oraya cennette oldukları için bu ruhlar Tanrı'ya daha yakınlar ve artık yalan söylemeleri gibi bir durum yok. Picard Constance'ın inancını, yani örtüsünü sonuna kadar kalbinde sakladığından bahsetti. Bu söz şimdi anlattıklarımla çelişkili gelebilir sana. Geçmişte insanların bir kötülükten kaçarken istemese de bir başka kötülüğe düştüğünü görmüşsündür. Böyle bir açıklama yaptı. Yani hep bir şekilde görünüyor, ondan sonra başka da olabilir. Şöyle de böyle dediği çeşitli açıklamalar getiriyor. Esasında bütün bunlar temsili olarak Dante'ye gösteriliyor. Onun adeta eğitimi için. O da cevap veriyor şimdi, çok mutlu oluyor bu açıklamalardan. İçim doluyor, hakkını ödeyemem. Ama her şeyi gören, yani Tanrı'nın sıfatlarından biri El-Basir ve duyan, Es-Semi, yani her şeyi duyan Tanrı, dilerim senden razı olur, hakkını verir. Şimdi daha iyi görüyorum. Aklımız hakikati arar durur. Ta ki hakla aydınlanıncaya kadar. Haktan ötesi yoktur. Yani gerçekten ötesi yok. Gerçek, yani hak aynı zamanda Tanrı. Tanrı'ya ulaşıyorsunuz en son durak ve gerçek. Yani gerçeği görünce başka bir şeye gerek kalmıyor. Ondan öte gerçek yoktur onu buluncaya kadar diyor Tanrı. Yaban hayvanlarının dönüp dolaşıp inine girmesi gibi aklımız da hakikati arar ve sonunda bulur. Tilkinin dönüp dolaşacağı yer kürkçü dükkanıdır derler. Aklımızda yani eninde sonunda o hakikate varıyoruz bir şekilde. Gerisi boş hevestir. Hakikati ağacın kökü olarak düşünürsek bütün şüpheler de oradan dallanır, budaklanır. Yani bir doğruyu bildiğiniz zaman bile beyin çalışmaya devam edecek. Acaba şöyle de mi olabilir, böyle mi olabilir? Onlar sürekli sürekli bazen şüphelerimiz oluyor. Böyle biliyorduk ama o bana böyle dedi ama bak sonra şöyle yaptı. Acaba niye öyle yaptı? Onun bir sonu gelmiyor.
En yukarılara uzanır diyor. Bu şüphe dalları en yukarılara kadar çıkıyor. Bunu söyledikten sonra bir başka şey soracağım size hanımefendi. Şimdi bir soruyu halletti, başka bir şey soracağım. Bir kez niyeti bozduktan sonra insanlar yaptıkları yanlışı düzeltebilirler mi? Şimdi bunun bedeli ne olacak? Biz bir şeye söz verdik. Mesela oruç tutuyor, bozdu. Efendim 60 gün daha tutacaksın falan deniyor. İnsanlar yaptıkları yanlışı düzeltebilirler mi? Yani bir kefaret ödeyebilirler mi? Bunun üzerine Beatrice aşk dolu gözlerle baktı bana. Gözlerinde kıvılcımlar parlıyordu. Öyle ki bakamadım, gözlerimi yere indirdim. Neredeyse kendimden geçmiştim. Bu kantomuz da böyle bitiyor. Dante'nin sorularına cevap vermeye çalıştı. Burada ben birkaç şeyi belirttim. Tanrı'nın isimlerini Allah'ın 99 isminden. Birisi Basir'di, görme gücünün kaynağı, gizli açık her şeyi en iyi şekilde gören. Diğeri Semi, en iyi şekilde işitip duyan, her şeyi duyan. Öbürü Hak, iki K'la yazılıyor. Gerçeğin kaynağı ve belirleyicisi, her yaptığı ve emri gerçeğe en uygun olan, hakkın ve hukukun kaynağı ve belirleyicisi. Varlığı hiç değişmeden duran, yani o sabit olmuş şey, var olan hakkı ortaya çıkaran, hak bir de hak var tek K'lı olarak, inkarı caiz olmayan, sabit olan, değişmekten münezzeh olan olarak tanımlanıyor. Yani hak varsa vardır, değişmez diyor. <clears throat> Bundan sonra 5. bölüme geçeceğiz. Cennetin 5. kantosuna. Burada da bu konular devam ediyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.